Cem T V'de birbirinden değerli konukları programında ağırlayan Nihal Coşkun'un hazırlayıp sunduğu Başarı Hikayeleri programı yine ödül aldı. Başarı Hikayeleri yılın en iyi sohbet programı ödülüne layık görüldü.
Yılın en iyi sohbet programı Nihal Coşkun Başarı Hikayeleri.
Yılın enleri sahiplerini buldu. Nihal Coşkun yine ödüle layık görüldü. Öndeş Tekstil'in katkılarıyla düzenlenen Altın Melek Ödülleri yine Yıldızlar Geçidi'ne sahne oldu. Birbirinden değerli isimler ödüllerine kavuştu. Cem T V'de gecede ödül alan televizyon kanallarından biriydi. Başarı Hikayeleri programıyla birbirinden değerli isimlerin yaşam hikayelerini konu alan Nihal Coşkun'un hazırlayıp sunduğu Başarı Hikayeleri programı yine ödüle layık görüldü. Yılın en iyi sohbet programı ödülünü aldı.
Yılın en iyi sohbet programı Nihal Coşkun Başarı Hikayeleri.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başta Olcay Kutluca olmak üzere emeği geçen herkese kendim ve kanalım Cem T V adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Gecede birçok sanatçı da sahne aldı. Nihal Coşkun mutluluğunu ve heyecanını Cem T V mikrofonlarına anlattı.
Başta Olcay Kutluca olmak üzere bu organizasyonda emeği geçen herkese kendim ve kanalım Cem T V adına teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten emek verilmiş bir ödül töreni. Ee, biz de yılın en iyi sohbet programı ödülünü aldığımız için çok mutluyuz. Olcay Bey'e bir kez daha buradan teşekkür ediyorum.
Aslında bu teşekkür bana değil, jüri komiteme. Çünkü e, sizleri ben davet etmedim. Jüri komitem davet etti. Onların aracılığıyla, onların seçimiyle davet edildiniz. Bu da sizin başarınızı gösteriyor. Hak ettiğiniz bir ödüldü. Umarım ki şans getirecek bu ödülü size.